Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası görüntüler geliyor arkadaşlar. Mert Ramazan Demir görüyorsunuz. 72. bölümden kamera arkası yeni görüntüleri sizler için aktarıyorum. İşte bir hayranıyla yine setten karavanda prova çalışması yaparken bir fotoğraf geldi. Anında Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için sunuyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu sevenleri, Afra Saraçoğlu takip edenleri, Mert Ramazan Demir takip edenlerini kanalımıza bekliyoruz. Hepimiz büyük bir aileyiz arkadaşlar. Tüm Yalı Çapkını ekibi tarafından neler olacak? İlerleyen sezonda, yani dizimiz sezon finalinde bizleri neler bekleyecek? Hepsi önceden sizler için paylaşılacak arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da sakın unutmayın.